Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyordum lan? Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi bizimki Türk mü? Yok. Şimdi belki de Türktür, bilmiyorum. Yine de zırhı atacağım ona. Yani fazlalığı atarım. Adamın almadığı yere gideceğim. Şimdi şuradaki zırhları alayım, adama atacağım. Çünkü boş boş duruyor, ne diyeyim. Şu ana kadar bir kutu aldım. Kutuya koyuyorum. O aynı yerleri koyduk. Neyse şunları koy. Adam da alıyor bak, koyunca alıyor hemen çakal. Neyse bir tane şey alayım. Dandik kılıç atayım. <laughs> Şimdi şunu da düzenleyeceğim envanterimi. Şunlar tamam. Ne ara geldin oğlum? İkinci partta devam. Devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci partla. Şimdi bakayım gene aynı adam gelmiş mi? İnşallah gelmemiştir. Adam iyi oynamıyordum. Abi ya. Yine aynı adam gelmiş. Neyse. Kit seçtim ben bu arada. Bunların hepsini alacağım. Köşede bazen gizli sandıklar oluyor. Daha şey değerli. Neyse bizimkine şey yapacağım. Malzeme atacağım birazdan. Bayağı da şeyim çıktı. Full zırh olduk bile. Şimdi şşt, şşt. Sandığa koyacağım. Adam alır artık. Bakıyorum da adam almıyor. Alıyor, tamam. Kazmam olsa adamın altını kazardım. Buradan zıplayarak geçeceklerini sanmıyorum. Armutlar çünkü. Hiç riske girmeyeceğim. Çünkü fazla güçlü adam vardır. Kim attı onun kartopu?
Direkt şu yukarı çıkacağım. Abi koyamadım altıma bloğu. Şimdi. Ama adamlar birbirini güzel öldürüyor. Ha, eğlenceli. Adamı öldürdük. İlk adamımız galiba. 2'ye 1 olmaz ama. Abi ya. Neyse ben bizimkileri izleyeceğim. Bizimki base'den çıkarsa hızlıca bitsin oyun. İnşallah düşer. Armut bak lan. Neyse. Direkt ikinci atıyorum. Yine aynı adam geleceğini sanmıyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz size bir şey söyleyeceğim. Aa, burada mı harita bu mu? Güzel haritaymış, ben de diyorum. Şimdi bizimki yok. Bir şey yapacağım. Elmas kılıç aldım. Elmas pantolon geldi. Bir tane de çoraplık lazım. Altın elma mıydı lan o? Neyse ikinci partı ayarlayalım. Çok kötü video gidiyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci parta atıyorum. Pardon, iki mi? Üç. Farkında değilim zaten Skywars. Hızlı bitiyor. Altın elma kitini aldım. Kask onu alacağım. Çıkanların hepsini alacağım. Sandık kalmadı bana. Şimdi şu köyün yanındaki sandık bence daha değerli çünkü. Oo.
Şimdi bunların hepsini alacağım. Kazma lazım. Maden var çünkü. Abi gene aynı adam. Adam da usanmadan aynı takıma geliyoruz. Biraz tahta, biraz elma alacağım. Şimdi bütün hepsini envanter düzeniyle şey yapacağım. Kılıç, şuraya, balta, kazma. Bu buraya. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Sesim az geliyorsa kusura bakmayın. Şimdi yukarı kata kimse çıkmadı. Oha, burada yay var. Alan alır. Şimdi. <gasps> Oha. Abi. Dünyanın malzemesi. Bir tane göğüslüğüm olsa tam olur. Devam ediyoruz. Neyse. Adama malzeme atasım geldi ama atmayacağım vallahi, ne diyeyim. Utanmaz herif. Benim göğüslüğüm eksik sadece. Şimdi oha, burada elmas var hala. 1, 2, 3 tane. Abi gizli bir yerde bir tane sandık olacak. Ona var ya, üf, neyse. Hiç kimse de ortaya yol yapmıyor ha. Ortaya yol yapacağım. Ondan önce bir altın elma yiyeyim. Altın elma diyordum. Biraz yüksekten yapacağım ki adamların vurması zor olsun. Okla, çünkü ok kolay çıkıyor. Böyle yol yapması iyi olmuş. Yoksa bir türlü herkes yoldan aşağı atabilirler. Ortadaki sandıktan biraz bir şey alacağım.
Oha şey oldu. Şunu alacağım. Bir tane göğüslük gelirse direkt kaçacağım buradan. Oğlum koş. Koş ya, deminden beri basıyorum. Vallahi korkuyorum, ne yapayım abi? Aha korkudan biliyorum bitti. Vallahi biliyorum bitti. Abi inşallah yol yapar ya. Hadi. Yol yap yol. Abi adama tutuyorum. Birini bile uçursam kârdır. Son bir part açacağız. Zaten fazla part attık. Tamam. Abi ben bu arkadaşa istek de atmıyorum. Niye ikide bir çıkıyor ki ya? Direkt şuradaki şeye gideceğim. Bu arada arkadaşlar beni like atmayı unutmayın. Gelirse kusura bakmayın. Şimdi şu blokların hepsini alacağım. 1, 4. Oh my god. Elmas yay. Tamam. Şunu alacağım. Şunu alacağım. Şimdi bu demir zırh olduk. Yüksekten gelmesin. Bunlar hiçbir şey yaramıyor ki. Bir tane elmas kılıç buldum. Demir kılıç buldum. Altın elma da buldum. Hepsini aldım. Bunun altın Da vardı büyük ihtimal. Şimdi ben düzenlemeyi yaptım. Adamlar buraya geldi. Aa, bizim ismi neydi? Birinci bu direkt at, koyar koymaz patlıyor mu? Ben oğlum. Ok da yok salak. Eline tutmak gerekiyor ona. Hiç buraya getirip direkt atacağım. En mantıklısı. O ikinci kilimizi aldık. Aşağıdan adam ok atamıyorum. Hadi hadi vur, hadi hadi vur. Tamam, adam kaçtı bile. Direkt buradan tüyeceğim çünkü zırh çıktı. Bu en son arkadaşlar size bir duyurum oldu. Şurada zırhımı giyeyim hemen. Tamam, biraz buradan ok almam lazım. Hiç ok bırakmamış bizimkiler, sağ olsunlar. Allah, elmas göğüslük buldum. Bir tane pantolon olsa var, kimse beni durduramaz. Vallahi buraya kimse gelmemiş mi? Bana mı öyle geldi anlayamıyorum. Herkes burayı patlatmış.
Bu kaçıncı kişi lan? Kaçıncı arkadaşlar? Abi bayağı kill aldım fark ettiyseniz. Bir elmas pantolon lazım büyük ihtimal bana. Bakayım. Aynen bana elmas pantolon lazım. Oha. Biz iki kişi, rakip takım üç kişi. Bu şekilde alsalar öldürürler büyük ihtimal. Adamlar burada. Ya da adam bilmiyorum kaç kişiler. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Bilmiyorum lan. Kavrayamadım. Düştüm. Hadi eyvallah 3'e 2 kaldı. Abi vallahi korkuyorum lan. Sen kime ok atıyorsun lan? Şuradan vurabilirsem. Abi vallahi bunlar beni yer bitirir gibi geliyor. Öbürü de geldim. Abi ne kadar uğraşacağım ben? Adam blok kırarsa var ya. Abi vuramıyorum. Vallahi adam etrafımı kapattı. Dalga geçiyor bildiğin. Nerede bırakıyorlar oğlum?
Adamlar zeki, ne hiç aklıma gelmeyen bir şey yaptılar. Adamlar benim kaçtığımı düşünüyor büyük ihtimal ya da tekrardan TNT bırakacaklar. Bırakıyorlar değil mi ya? Bir kaldık. Vallahi arkadaşlar oradan nasıl çıkacağımı ben de bilmiyorum. Vallahi biraz yükseğe çıkacağım. Neyse, bu video bu kadar. Duyurun. O print arkadaş zaten kuzenim de arkadaşlar, deminden beri birlikte oynuyoruz.
Merhaba.
Bir daha barbar sesin çıkmadı.
<laughs> Görüşürüz.
Neyse, bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Güzel.